Aha.
Yakında buradalar. Yanımdalar.
Benim burada bir, bir şey var. Bot herhalde. Bir dakika.
Bot değil abi bu.
Yok yok, burada burada.
Bayağı burada.
Burada.
Biri ağacı süsledi. Ağacı süsleyeni düşürdüm.
Burada evi.
Gel buraya koçum. Nereye kaçıyorsun? Gel buraya.
Binada biri, biri binada. Bir binada abi mavide. Şurada.
Enemies ahead!
Cafer yanındaki nereye gitti lan?
Marked a location.
Okey gördüm. Victor nasıl koydu bunu ama? Nasıl koydu bana ama? Göster oğlum. Oğlum hadi ya. beş yüz tane mermi attık be.
Tamam tamam.
Bu kaldı abi, ev kaldı.
Vurdum abi, vurdum, öldürdüm.
Ha, ev mi aldı bakın. Oho maşallah.
İşaret bir şey çıktı.
Fişek çıktı.
Evet.
Sallayalım.
Hemen sallıyorum.
Dur belki benden de çıkar. Oo, beş tane bundan var yani.
Benim pingim çok fazla ya, bu ne?
<coughs> Hain domdom benim orayı şey yapmış, yutmamış.
Arkadaşlar bizon mini, bizon mini oynuyorum ben. Bir tutamadım adamları.
Samson Vektör abi istediğini verebilirim.
Açık. Mermilerinizi boşuna harcama.
Bir şey yokmuş.
Marked a location.
Abi buraya basacaklar ha.
Ne var Cafer orada, ne var? Adam mı var? Adam. Adam, evet evet adam var.
Nerede abi? Ha gördüm. Pencereden bakıyor.
Hey burayı gidiyor adama.
Ya yapma ya.
Koşuyorum. Nerede adam tam olarak? Üçlü evlerde mi?
Evde evde.
Şurada.
Enemies ahead!
Helal abi. Bitirdim mi abi?
Bravo.
Evet.
Bitirdi bitirdi.
Geliyorum.
Biri geldi, biri geldi. Biri geldi, çabuk ol.
Ah gördüm.
Biri geldi.
Bot ya.
Vur.
Biri açtım buraya.
Ne yapıyorsun ya? Cafer vurdu. Leşimi çaldı gene.
Benim de kaskımı aldı.
Bir de gülüyor bir de. Böyle böyle yapıyor.
Adam geldi burada, adam var. Bana gelsenize.
Var var hala var.
Bana gelsenize.
Bak adam burada. Ne oldu lan? Ha, patlayacak, patlayacak.
Ne kaç kişi?
Diğeri nerede?
Yeri nerede? Bir, bir daha lazım. İkisi de olmalı.
sekiz x var bunda. Alamaz.
Abi üç değil miydi bunlar?
Ben iki kişi gördüm abi araçta.
Hepsi bayıldı ama.
Aa bayıldı bunlar. Bak dikkat edin ha.
Şeye gidelim mi?
Ara, adam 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 adam.
Şuradan ben... Oo. Bravo abi.
Buggy'yi gördüm. Dedim Allah Allah burası spam olmaz. Oğlum.
Önümüz.
Evet.
Aynen buradan oynayabiliriz aslında.
Dur bur. Ee, çatı evet.
Şurada oynayabiliriz cevap.
Arkalanmayalım abi.
O, öyle de olabilir aynen dediğin gibi.
Çok kasıyor. Sollu git abi, sollu git bak mermi yiyeceğiz.
Aynen.
Hep bak.
Nerede? Tam şurada. Devam et. Devam et, devam et, devam et. Devam.
Kasıyor. Burada da adam olabilir.
Dumanı söndü.
Oo çok evet evet çok kasıyor.
Kasıyor.
Adam.
Önümüzde, önümüzde A V M'li.
Bas abi bas bas bas. Direkt direkt bas.
Gördüm.
A V M'si var.
Bak burada, burada kaya arkası. Yatıyor. Tamam at orada. Yatıyor.
Arka var arka var arka var. Cover'a geç.
Şu tepedeler.
Evet. Al abi tepeyi. A V M'si var bir tanesinin, dikkat edin.
Ee, Kar doksan sekiz abi. A V M'liyi vurdum ben.
Of. Oo.
Kaya
Abi biz de arkadan gelecekler.
Görüntü yok ki burada ya.
Nerede bunlar lan?
Gördüm.
Geliyor, arabayla geliyor.
Nereden geliyor?
Çok vurdum abi, canları yok ya.
Hadi ya, kaçtı mı ya?
Info.
Araç nerede bizim?
Gittiler gittiler gittiler.
Araç nerede? Takip edelim.
Burada.
Gelin abi.
Arkamıza kaçmıyoruz zaten.
Aracın benzini yok ha.
Aha.
Fayta sokmaz.
Oo. Kötü oldu ya.
Benzin bulamadık ya abi.
Orada orada Uaz vardı. Onlar Uaz'dan gelmedi mi ya? Tepe.
Abi zirveyi alalım zirveyi. Bunlar arabayla falan arkalamaya çalışabilir ha.
Aa atıyor atıyor atıyor. Sağda. Dur abi. Ha gördüm.
Info.
Şu evlerdeler abi. Şu evdelerde.
Abi sağ taraf attı. Benim.
Evin içinde bak. Şu evin içinde biri var. Bir de solda biri var abi.
Görüş yok abi. Aa gördüm.
Neyle yapıyor parayı bilmiyorum. Kafasını çarpıyor. Adam gibi
Baygın.
Yok.
Bravo. Molla.
Sağdakini paylaş. Abi, sağdakini paylaş.
Baygın abi. Ba- Basalım mı? Çok mu açığız? Çok açığız.
Açız. Alan bizde abi, boş ver.
Tamam.
Gelecekler.
Tamam tamam.
Benim kaskım yok ona göre.
Bir ağaç alıyorum sadece. Bir ağaç alıyorum.
Arka geldi.
Arka mı geldi?
Ne diyor?
Bana atıyordu bir yerden. Göremedim tam. Alan dışı ama nereden atıyorsa. Evlerden attı galiba ya.
Ya ev baygın alamadık evi ya.
Oyun almayı
Alana düştüler.
Gördüm adamı.
Şu drop'u bir alayım ben ya. Kaskım yok. Ceo sağda.
Aa bol
Bastılar burayı.
Sağda.
Evet bastı.
Araç geldi.
Araç bizim aracımız abi.
Abi e, Molla'yı bastılar Molla'yı. Kim kim baydı ya?
Ben burada bir baydım abi.
Yerine getirdi ya.
Onlar bitti. E, gelin buraya.
Ben burayı baydım.
Şu şeyi basmamız lazım. Benim bastığım var ya Molla. Onu, onu bastılar. Başka ekip var orada.
Tamam abi geliyoruz.
Araplar orada.
Kaldırıyor arkadaşını.
Kaldırıyor mu? Tamam.
Nerede?
Bayılttım ben çünkü bak sisledi oraya. Kayanın altında. Görüyorum.
Arkalanmayalım, arkalanmayalım.
Aynen. Ben bakıyorum buraya.
Nerede? Cemo bir işaret at, at bana.
Burada abi. Arkaya dikkat edin.
O kayada mı cevap?
Aynen bunun arkasında da. Bak sisledi yine.
Body yedi. Bayılttım. Diğeri nerede?
Ghostlular ya ghostlular ghostlular.
Orada orada.
Ghostlular ghostlular ya.
Tamam.
Senin kelini aldım abi ben.
Tamam.
Ve bir kişi kaldı burada.
Kamera sizi.
Tamam bitti burası.
Hadi ee, karşı tarafa.
Arkaya geri alalım aynen.
Dost mu diyen mi? Bak desene dost demek. Zıplıyor da
Zıplamadı. Eğildi.
Eğildi ve direkt silahını vurup baktı sana.
Şu evlerin olduğu yerde muhtemelen. Onlar Araplar bastı çünkü.
Hadi ver şu alanı.
Dörde dört müyüz acaba? Buraya abi.
Muhtemelen. Onlar dört kişi Arap olabilirler. Aha araç.
Aa geliyorlar. Araba. Şu aşağı gitti.
Araç.
Gel geri.
Durdu mu?
Gel lan oğlum ne yaptın ya?
Onlar yer alacaklar.
Sus ya. Hayır.
Önümüz.
Araba ayrı, bunlar ayrı.
Geliyor araba.
Gelsin.
Burada.
Araba gelsin. Ağaç alalım.
Görevli kapı.
Bravo be.
Bayıldı, bayıldı bu. Tek kişiymiş.
Hayır, biri de evde.
Bitirsene onu Cafer. Bitir onu.
Kasıyor kasıyor.
Ev ev ev.
Bur Burada biri var. Burada biri var. Dur bir dakika. Bombalayacağım. Bombalayacağım. Bombalayın abi orayı.
Ev var.
Abi yakında biri var yakında.
Yakında mı?
Ha. Bak yatıyor.
Abi tek mermiye gidiyor işte. Ne yapayım?
Burada evde diğeri de. Şurada. Lan ne oluyor?
Yapmıyor oğlum.
Karşı evde mi abi?
Ya orada, orada aynen aynen. Ya.
Cover al, cover al, cover al.
İsteğinize ya. Info atamadım. Düşüyordum neredeyse ya.
Son iki kişi ya. Ben oynamıyorum ben ben.
Adamı görüşüm yok şu anda.
Ben de görmüyorum.
Üçü de bunlar mı? Arabalı kaçtı mı?
Bir kişi gördüm orada.
Arabalı, arabalı bir bitti.
Arabayı vurdum ben. Arabayı vurdum.
Abi dibine gelmesin adam.
Aha sağda.
Kaçtı buraya.
Cafer o arkana geldi dibine.
Tamam hadi abi.
Gördüm gördüm, bomba attı. Bir dakika.
Sağdan açılsın bu yani.
Abi biriniz, bir kişi sağdan, bir kişi soldan hadi.
Ben buradayım buradayım.
Ben soldayım.
Adamı görüyorum. Adamı görüyorum şu anda.
Gel Cafer benden.
Bir kişi kaldı. Burada abi.
İçeride. Yavaş lan ya.
Abi gel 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 burada. Önümde. Ya.